Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. <clears throat> Bugünkü dersimizin konusu ortaklı olan malların zekatının hükmü. Evvela bununla ilgili bir Arapça metnini okuyacağım. Ondan sonra kelime manasını vereceğim. Faslun vel halitani yuzekkiyani zekatul vahidi bi seb'i şaraite. İza kana merahu vahiden vel mesrahu vahiden vel mer'a vahiden vel fahlu vahiden vel meşrebu vahiden vel halibu vahiden ve mevdi'u halbi ve mevdi'ul halbi vahiden. Evet. Kelimenin Arapça metni böyleydi. Bu konunun Arapça metni. Kelime manasını veriyorum. Faslun bu bir bölümdür. <clears throat> Vel halitani iki karışık. Neyi iki karışık? Yüzekkiyani, yüzekkiyani zekatları verilir. İki karışık zekat. Zekate zekat vahidi birdir. Yani iki karışık olan, ortaklı olan zekatlar bir tanedir. Nasıl bir tanedir? Biseb'i, biseb'i yedi ile şaraiti yedi şart ile. Yani ortaklı olan zekatların malları yedi şartla efendim bir tane sayılır. İzâ ne zaman ki kâne oldu el merahu kânel merahu kaldığı ahır vahiden birdir. Yani bir ahırda kaldıklarında efendim ortaklı mallar bir tane sayılır. Vel mesrahu vel mesrahu toplandıkları yer vahiden birdir. Daha vel mer'a otladıkları yer vahiden birdir. Daha vel fahlu koçları vahiden birdir. Vel meşrebu su içtikleri yer vahiden birdir. Vel halibu süt sağıcıları vahiden birdir. Ve mevdi'u yer kabı yani yeri kabı halbi sütün vahiden birdir. Sütün kap yerlerinin süt kapları bir kapta sağlıyorsa. Evet. Şimdi okumuş olduğum Kelime Arapça metnin ve kelime manalarını verdikten sonra bu toplu manasındaki efendim ta, daha iyi anlaşılsın diye onları veriyorum. Çünkü kelime manaları arasında konu iyi anlaşılmıyor. Ortaklı olan malların zekatının hükmü nasıldır? Mesela bir insan, iki kişi vardır ki malları ortaktır. O ortak mallarının zekatının İslam'daki hükmü nasıldır? Evet. Muhammed Şamil, uyuyor musun? Alıyor musun not? Hı. Ortaklı olan malların zekatı yedi şart ile bir kişinin malı gibi zekatı verilir. Demek ki ortaklı olan iki kişinin efendim ortaklı malları yedi şartla bir kişi gibi zekat malı zekatı zekatı malı verilir. Şartlar sırasıyla şöyledir. Bir, yattıkları yani istirahat ettikleri ahırları bir olacak. İki, toplanıp sevk edildikleri yerleri bir olacak. Üç, meraları yani otladıkları yerleri bir olacak. Dört, koçları bir olacak. Beş, su içtikleri yerleri bir olacak. Altı, süt sağcıları bir olacak. Yedi, süt sağdıkları kapları bir olacak. Yani bu yedi şart olmazsa ortaklı malların ortak hükmü olmaz. Herkes kendine, kendi payına ne şey düşerse onu verir. Ancak bu şartları toplarsa o zaman o ortaklı mallar bir kişi, bir kişinin malı gibi kabul edilerek zekatı öyle çıkartılır. Ortaklı malların zekatının delilleri ise şöyledir. Yine Enes İbni Malik radıyallahu teala anhu'dan şöyle rivayet edilmiştir. Ebu Bekir radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin takdir buyurduğu zekat miktarına dair Enes İbni Malik'e yazdığı bir mektupta, bir mektubunda zekat artar veya eksilir korkusuyla müteferrik yani karışık zekat malı bir araya toplanmaz, müçtemi, müçtemi yani toplu bir arada bunların arasında te, da tefrik edilmez. Bunların arası da tefrik edilmez. Yani ortaklı olan yani ortaklı olan malların arası ayrılmaz. Bunun efendim delili ise Sahih Buhari Tecrid-i Sarih hadis yedi yüz on altı, Sahih Buhari cilt iki sayfa yüz yirmi dört, Habbab otuz sekiz, hadis e, Kitab-ı Zekat, Buhari tercümesi Ötüken Yayınları cilt üç sayfa bin üç yüz seksen bir. Yine en, İbn yine Enes İbni Malik radıyallahu teala anhu'dan rivayet edilmiştir. Ebu Bekir radıyallahu anh dedi ki Resul, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin takdir buyurduğu zekat miktarına dair Enes'e şunu yazmıştır. Herhangi iki halitadan yani ortaklı iki veya daha fazla kişiden müteşekkil, müşterek bir sürünün zekatı hususunda bu halita yani şirket olan malların sahipleri aralarında her mucibi adalet yekdiğerine müracaat ederler. Yani adalet gereğince birbirlerine müracaat ederler.
Bu hadisin kaynağı da yine Sahih Buhari, Tecrid-i Sarih, hadis yedi yüz on yedi, Sahih Buhari cilt iki sayfa yüz yirmi iki, cilt iki sayfa yüz yirmi iki yüz yirmi üç, bab otuz beş, Kitab-ı Zekat, Buhari tercümesi Ötüken Yayınları cilt üç sayfa bin üç yüz yetmiş altı. Demek ki efendim zekatın mesela ortaklı olan malların zekatı yedi şart mevcut olunca o yedi şart üzere efendim o şartlar mevcut olduğu takdirde ortaklı mallar bir kişinin malı sayılır. Bu konuyla ilgili soru ve cevaplara gelince ortaklı malların zekatının hükmü, onunla ilgili sorular ve cevaplar. Ortaklı olan malların zekatı kaç şart ile bir kişinin malı gibi zekat verilir? Burayı iyi dikkat et. Muhammed Şamil kulağında olsun yavrum. Ortaklı olan mallarının cevap, ortaklı olan mallarının zekatı yedi şart ile bir kişinin malı gibi verilir. Şartlar ise şöyledir. Bir, yattıkları, istirahat ettikleri ahırları bir olacak. Yani iki ortak olan malın efendim bir yattıkları, istirahat ettikleri ahırları bir oldu mu o bir kişi sayılır. İki, toplanıp sevk edildikleri yerler bir olacak. Yani nerede toplanıyorlarsa aynı yerde toplanıp orada sevk edilecekler. Üç, meraları otladıkları yerleri bir olacak. Dört, koçları bir olacak. Beş, su içtikleri yerleri bir olacak. Altı, sağcıları bir olacak. Yedi, süt sağdıkları kapları bir olacak. Hitamuhu misk ve fî zâlike felyetenâfesil mütenâfisun. Onun sonu misktir. Bunda imrenecekler imrensin. Mutaffifin suresi ayet yirmi altı. Evet, Muhammed daha bir bunu ezberleyebildi mi? Hitamuhu misk ve fî zâlike felyetenâfesil mütenafisun. Söyle bakayım. Hitamuhu misk.
Ezberleyemedim.
Ha, onu ezberleyeceksin. Hitamuhu misk ve fî zâlike felyetenâfesil mütenafisun. Bak bir daha tekrar ediyorum. Hitamuhu misk ve fî zâlike felyetenâfesil mütenafisun. Heh, anladın mı şimdi? Hitamuhu misk ve fî zâlike felyetenâfesil mütenafisun. Onun sonu misktir. Bunda imrenecekler imrensin. Mutaffifin suresi ayet yirmi altı. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.